Vücudunuzun sakladığı bir sır var, hem de şu an bile farkında olmadığınız bir sır. Kelimenin tam anlamıyla parlıyorsunuz. Gelin bugün hepimizin içinde taşıdığı bu gizemli ışığın, yani yaşamın ışığının ardındaki bilime birlikte bakalım. Hani derler ya, resmen ışık saçıyor diye. Bazen biri o kadar sağlıklı, mutlu ya da güzel görünür ki sanki etrafına bir ışıltı yaydığını hissederiz. Genellikle de bunu o kişinin ne kadar harika göründüğünü anlatmak için bir benzetme olarak kullanırız, değil mi? Peki ya size bunun bir benzetmeden çok daha fazlası olduğunu söylesem? Çünkü bilimsel olarak kanıtlanmış bir gerçek bu. Tam şu anda, evet evet siz, ben, hepimiz gerçekten de parlıyoruz. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu, hayat sona erdiği an sönen çok özel bir ışık. Tamam o zaman hadi bu konunun derinliklerine inelim. Bakalım bu inanılmaz olayın arkasında ne yatıyor ve bu bizim için ne anlama geliyor? İşte karşınızda kahramanımız biyofotonlar. Bunlar, bakterilerden tutun da insanlara kadar tüm canlıların ürettiği minicik ışık parçacıkları. Şöyle düşünün, vücudunuzdaki trilyonlarca hücre, durdurak bilmeyen minik işçiler gibi çalışırken etrafa gözle görülemeyen bir ışık yayıyor. Bu ışık, kelimenin tam anlamıyla yaşamın kendisinin bir imzası. Ama durun bir dakika, bu parlamayı tam olarak anlamak için önce ne olmadığını bir netleştirelim. Çünkü doğada ışık saçan başka canlılar da var ama bizimki biraz farklı, oldukça özel bir durum. Mesela aklınıza hemen ateş böcekleri geldi değil mi? Ya da okyanusun dibindeki o acayip ışıklı balıklar. Onların yaydığı parlak ışığa biyolüminesans deniyor. Bu, lusiferaz diye özel bir enzimle yaptıkları bir kimya numarası. Bizde o enzim falan yok. Bizim ışıltımız, yani bu biyofotonlar, çok daha temel bir şeyden geliyor. Aslında sadece yaşıyor olmamızın doğal bir sonucu. Bir de termal radyasyon var. Hani gece görüş kameralarının gördüğü ısı, o başka bir şey. Mutlak sıfırın üzerindeki her şey canlı ya da cansız kızılötesi ışık yayar. Ama biyofotonlar öyle değil. Onlar görünür ışık spektrumunda. Ve en can alıcı nokta, metabolizma durduğu an, yani hayat bittiği an onlar da tamamen kayboluyor. E madem sürekli parlıyoruz, neden aynaya baktığımızda bunu görmüyoruz? Çok mantıklı bir soru. Cevap basit. Çünkü yaydığımız ışık inanılmaz derecede zayıf. Hatta bilimsel adı olan ultra zayıf foton emisyonu aslında her şeyi anlatıyor. Şimdi bu sayıyı bir gözümüzde canlandıralım. Bakın, gözümüzün karanlık bir odada bir şeyi seçebilmesi için her saniye o şeyin yüzeyinden yaklaşık bir milyon ışık parçacığının, yani fotonun yansıyıp gözümüze gelmesi lazım. Gözümüzün ve beynimizin hmm, burada bir şey var diyebilmesi için gereken minimum miktar bu. Peki biz ne kadar ışık yayıyoruz? Sıkı durun. Saniyede sadece onlarla yüzler arasında foton.
Bir milyon nerede, yüzler nerede? Arada dağlar kadar fark var. İşte bu yüzden çıplak gözle görmemiz kesinlikle imkansız. İyi de bu kadar zayıf bir ışığın varlığını kim, nasıl keşfetti? Bu gerçekten de onlarca yıl süren bir bilimsel dedektiflik hikayesi gibi. Gelin bir bakalım. Her şey bin dokuz yüz yirmilerde Rus bir bilim insanıyla Alexander Gurwitsch'le başlıyor. Kendisi soğan köklerini incelerken bir şey fark ediyor. Sanki bu kökler birbirleriyle ışık yayarak haberleşiyor gibi. Tabii o zamanın teknolojisiyle bunu kanıtlamak neredeyse imkansız. Ama yıllar geçiyor, teknoloji ilerliyor. Önce tek bir fotonu bile yakalayabilen aşırı hassas dedektörler icat ediliyor. Sonra bu dedektörler o kadar gelişiyor ki bu minicik ışıkların fotoğrafını çekebilen özel kameralar yapılıyor. Ve sonunda ne oluyor? Gurwitsch'in neredeyse yüz yıl önceki sezgilerinin yüzde yüz doğru olduğu ortaya çıkıyor. Peki günümüzde durum ne? Yakın zamanda yapılan çok ilginç bir çalışma var. Bilim insanları bu parlamanın gerçekten de yaşamla birebir bağlantılı olduğunu kesin olarak göstermek için zekice bir deney tasarladılar. Deneyin kurulumu aslında çok basit. Bir fareyi alıp zifiri karanlık, sıcaklığı kontrol edilen bir kutuya koyuyorlar ve o özel kameralarla bir saat boyunca yaydığı ışığın fotoğrafını çekiyorlar. Bu ilk görüntü. Sonra fareye ötenazi uygulanıyor ve bir süre sonra aynı kutuda, aynı şartlarda bir saatlik bir çekim daha yapılıyor. Mantık çok net, eğer bu ışık yaşama özgüyse ikinci fotoğrafta yok olması lazım. Peki sonuç? Aynen tahmin ettikleri gibi. Fare öldükten sonra çekilen ikinci görüntüde parlama neredeyse tamamen kaybolmuştu. İşte bu, biyofotonların öyle rastgele bir ışık sızıntısı olmadığının, doğrudan yaşamın motoru olan metabolizmaya bağlı olduğunun en net kanıtlarından biri oldu. Tamam, çok ilginç, çok büyüleyici bir konu ama bunun bize ne faydası var? Yani pratik bir anlamı var mı? Kesinlikle var. Hatta bu parlamayı vücudumuzun check engine yani arıza lambası gibi düşünebilirsiniz. Burada anahtar bir kavram var, reaktif oksijen türleri ya da kısaca R O S. Bunlar ne mi? Vücudunuz strese girdiğinde, yani hasta olduğunuzda, bir yeriniz yaralandığında ortaya çıkan kimyasal sinyaller. Vücudunuzun "hey, burada bir sorun var" deme şekli. Ve işin ilginç yanı bu sinyaller arttığında vücudumuzun yaydığı ışık da artıyor. Yani basitçe vücudunuz bir enfeksiyonla savaşıyorsa veya bir yerinizi incittiyseniz kelimenin tam anlamıyla daha parlak parlıyorsunuz. Bunu çok güzel gösteren bir deney var. Bir bitkinin yaprağını kestiklerinde o yaralı bölgenin etrafının çok daha parlak ışık saçtığını görmüşler. Tıpkı bizim vücudumuzda olduğu gibi.
İşte bu bulguların tıptaki potansiyel kullanım alanları gerçekten inanılmaz. Düşünsenize, cildinizdeki bir sorunu anlamak için iğneye, biyopsiye gerek kalmadığını, vücudunuzdaki bir iltihabı anında sadece yaydığı ışığa bakarak görebildiğinizi. Bilim insanları şu an tam olarak bunun üzerine çalışıyorlar. Vücudumuzun bu ışıklı dilini çözerek hastalıkları çok daha erken teşhis etmenin yollarını arıyorlar. Kısacası vücudumuzdan yayılan bu zayıf ışık sadece ilginç bir bilimsel detay değil, aslında sağlığımızın anlık bir fotoğrafı, bir yansıması. Gelin şu soru üzerinde birlikte düşünelim. Eğer hücrelerimiz sağlığımızın hikayesini anlatmak için parlıyorsa, acaba bize neler fısıldıyorlar? Kim bilir, belki de tıbbın geleceği bu fısıltıları dinlemeyi öğrenmekte saklıdır.